Selam dostlar. Bezgin Gezgin kanalımızın yeni videosuyla sizlerleyim tekrar. Bugün size Ürgüp e, Şahinefendi köyünde bulunan Sobesos Antik Kenti'nden merhaba diyorum. Sobesos Antik Kenti oldukça güzel. E, iki bin iki yılında kaçak kazı sonunda e, ele geçirilen ve yapılan araştırmalar sonucunda da e, Roma'nın kayıp bir şehri olarak ta, e, kitaplarda da, antik kitaplarda da bilinen bir kenti e, yanlışlıkla e, ve daha doğrusu belki de yanlışlık dışında e, isteyerek, arayarak, bularak e, yaptıkları bir kaçak kazı sonucunda jandarma ekiplerinin de çabalarıyla burada bir şehir keşfedildi arkadaşlar. Bu şehir antik dönemlerde kullanılmış. Ayrıca Roma döneminde de aktif olarak kullanılıyor. Ayrıca son olarak da Bizans döneminde de aktif olarak kullanılan şehirlerden biri. Sobesos Antik Kenti e, içinde hamamı, e, toplantı salonu, e, mezar odaları ve mozaikleri bulunan özel bir yapı. Özel bir şehir. Bu şehri de hep beraber, hadi hep beraber keşfetmeye başlayalım. Daha önce de gelmiştim ben buraya. Daha önce e, geldiğimde bu görmüş olduğunuz üstü kapalı, e, çadırla kapalı yerleri görmüştüm ama daha önce burası aslında bir hamam, hamam kompleksi. Hamam kompleksinde de şöyle bir şey var arkadaşlar burada. Ee, öncelikle soyunma, yani Roma hamamlarında zaten şöyle oluyor ilk olarak. Soyunma alanı, soğukluk alanı, ılıklık alanı ve sıcaklık alanı olarak devam ediyor bu Roma hamamları. Roma hamamlarında şu anda üstünü kapatmışlar. Kış dolayısıyla zaten kar da var etrafta. Bundan dolayı kapanan bir yer şu anda. Normalde göstermek isterdim. Çok güzel burada ısıtma bölümü vardı, sıcaklık bölümü vardı ama şu anda göremiyoruz maalesef. Şöyle devam edelim arkadaşlar. İçeri doğru girelim.
Burada henüz kazı çalışmaları devam ediyor arkadaşlar. Tam olarak bunun ne sınırlarının ne kadar olduğunu, nerede olduğunu tam olarak bilmiyoruz. iki bin iki yılında ve iki bin, iki bin beş, iki bin iki yılından iki bin beş yılına kadar yapılan kazılarda ulaşılan sonuçlar bunlar. Ve daha sonra da herhangi bir kazı çalışması yapılmadı. Bundan sonra bakalım neler olacak. Muhtemelen bu şehir bu kadar değil, daha da büyüktü. Bu şehrin de diğer kalıntılarını size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Devam edelim. Şunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Ee, her girdiğiniz müze, sağ taraftan girdiğiniz müzeye sağ taraftan başlanır ve sol tarafa doğru devam edilir. Unutmayın bunu da, sağ taraftan başlamanız gerekiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar ilk olarak. Burası oldukça e, özel bir yer arkadaşlar. Burada e, şöyle söyleyeyim size. Toplantı salonu aslında burası. Şöyle gördüğünüz alan tamamıyla bir toplantı salonu, iki tane odadan oluşan ve odanın altında mozaik bulunan ve bu mozaiklerden de bahsetmek isterim arkadaşlar. Bu mozaikler e, dikkat edilirse, yani kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama e, tek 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 ayrı taşlardan yapılıp tek tek koyulmuş bir mozaik aslında buraya. Yani kalıp olaraktan sonradan yapılmış bir şey değil. Tek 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 işlenerek yapılan bir mozaik bunlar. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Size burada başka şeyler de göstermek istiyorum. Özellikle en özel keşfedilen yerlerden birisi de burası. Evet. Şimdi burada bir Malta hacı var. Malta hacının oyulmasını görüyoruz. Tarihte bir e, kilisenin veya bir ibadethanenin üstüne başka bir ibadethanenin yapıldığını çok kez görmüşüzdür. Burada da bunun örneklerinden birini, hatta mozaiğin üstüne yapılmış başka bir ibadethaneyi göreceğiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar bunu da.
Toplantı salonunun içine e, Roma döneminde toplantı olarak kullanılmış burası ama daha sonra özellikle Bizans döneminde e, burada bir şapel ilan e, şapel yapılmış. Yani küçük bir kilise. Bu küçük kilisenin de e, apsis alanını karşıda görebiliyorsunuz. Yani tarih burada gerçekten e, farklı bir tarihleri üst üste görüyorsunuz. Alt tarafta Roma dönemi, üst tarafta da Bizans dönemini görebilirsiniz. Yine burada da çiçek desenli e, mozaikleri görürken üst tarafında da Bizans dönemi şapelini görüyorsunuz arkadaşlar. Yani toplantı salonunu e, şapele çevirmişler. Yani kiliseye çevirmişler arkadaşlar burada. Burası aslında milattan önce antik çağlarda ilk olarak kurulduğu biliniyor burasının. Antik çağlarda e, ilk olarak e, burası şehir haline getiriliyor. Roma döneminde daha da geliştiriliyor. Roma döneminde gene toplantı odası olarak kullanılıyor burası. Bizans döneminde de kilise olarak kullanılıyor arkadaşlar. Yani buradan anladığımız bu. Burada da sütunları görüyorsunuz. Bu sütunlarda normalde e, Akdeniz bölgesinde veya Ege bölgesinde görmeye alışık olduğumuz sütunlar var burada ama bu sütunlar normalde mermerden yapılırken burada bölgenin doğal taşlarından yapılmış. Aynı şekilde burada da şapeli e, mozaiğin üstünde olduğunu görebilirsiniz. Burada gene arka tarafında hemen kilisenin diğer tarafında mezarlar var arkadaşlar. Bu mezarların şöyle bir özelliği var. Yan tarafta da mezarlar vardı. Genellikle burada e, erkek cesetleri ve kilisenin e, azizlerinin, e, azizlerin veya kilisenin e, yöneticilerinin mezarı olduğunu biliyoruz. Hatta burada çıkan taşlardan birinde çok enteresan bir olay daha var burada. Ee, yan tarafta da bir tane daha apsis var. Onu da göstermeye çalışacağım birazdan size. Ee, buradaki kilisenin taşlarında şöyle bir şey. Genellikle gene burada bulunuyor. Aynı bölgede bulunuyor. Hatta üzerinde de yazılarda e, görebilirsiniz. Bizans yazılar, yazıtları var. Burada bir tane de kefenli, kefenli cesetin olduğunu da biliniyor. Yani kefenli bir cesedin de burada çıkarıldığını biliyoruz.
Şu tarafta, arka tarafta arkadaşlar bir tane daha bir alanımız var. Yine burada da bir kilise var. Oluşu, küçücük bir şapel oluşum var. İki tane yan yana bulunan bir şapel var arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Diğer tarafından devam edelim. Burada elli tane e, mezarın keşfedildiği biliniyor ama şu anda on tanesine kadar çıkarılmış. on tanesinden sekizinin de erkek olduğu biliniyor. Burada bir tane daha özel bir yapı daha var. Çocuk mezarı olduğunu tahmin edilen bir sanduka var. Mezar sandukası. Mezar sandukasını da şöyle göstereyim arkadaşlar size. Bu diğerleri de sütunlar. O sütunlar da burada. Gene aynı şekilde üst taraftan gösterdiğim zaman arkadaşlar bu gördüğünüz yerlere açma deniyor. Açma yani arkeolojide e, açılan e, kazı çalışması yapılan yerlere ad verilen yerler bunlar aslında. Ve şehirde, şehrin üst tarafındaki bulunan da e, toplantı salonunda burada rahatlıkla görebiliyorsunuz. Burada da bir Ortodoks haçı var arkadaşlar, farklı olarak. Ortodoks hacıdır bu. Burada da muhtemelen bir mezarın olduğunu size söyleyebilirim. Bir mezar odası gene burası. Üzerinde yazıtı vesaire bir şey göremiyorum ama burada da gene bir kilisenin Ortodoks haçı olduğuna göre bir mezar da burada var arkadaşlar.